Bu hafta yürümeyen ilişkilerden bir top 5 yapalım dedik. Bazıları romantik komedi gibi görünse de aslında hepsi bir kalp kırıklığıyla bitiyor. Bizce gayet güzel ve izlenmeye değer filmler. Özellikle son iki film insanı biraz daha üzebilir. Bizi desteklemek için kanalımıza abone olup beğen tuşuna basıp bir de yorum yaparsanız biz de daha iyi motive oluruz. İlk filmle hemen başlayalım. Jesse ve Celeste birbirini çok severek evlenmiş son derece kafa dengi bir çifttir. Ayrılsalar da hemen her gün birlikte olan iki insanın yeni insanlarla tanışmalarını, bir yandan da arkadaşlıklarını devam ettirmelerini izliyoruz. Biz izlerken nasıl ayrılabildiklerine çok şaşırıp ah be diye üzülsek de ilişkileri gerçekten takdire şayan. İçine kapanık Tom, yeni iş arkadaşı Summer'a gördüğü anda vurulur. Summer ise Tom'la vakit geçirmekten hoşlanan ama daha fazlasına ihtiyaç duymayan bir kızdır. Film boyunca Tom'a üzülüyoruz evet. Ama filmi izleyenler Summer'a küfür edenler ve etmeyenler olarak ikiye ayrılıyor. Tabii ki biz Summer'a hak veriyoruz, bunu da söylemeden geçmeyelim. Brooke ve Gary aşık olup evlenmiş tatlı bir çifttir. Bir davet hazırlığında kadının 12 adet limon istemesi üzerine adamın 3 limonla eve gelmesi fitili ateşler. Romantik komedi filmi değil ama Break Up gerçekten eğlenceli bir film. Sebastian cazı yaşatmak isteyen ama geçinmek için istemediği yerlerde istemediği şarkılar çalan bir piyanisttir. Mia ise oyuncu olmak isteyen ama her seçmede teşekkür edilip geri yollanan bir kadındır. Bu iki hayalperest bir partide birbirlerinden etkilenir ve birlikte olurlar. Birbirlerini hayalleri için motive eden ve destekleyen çift hayat şartlarında kendi yollarına bakarlar ve filmin sonuyla da bizi dumur ederler. Anton ve Carol ergenlikten beri birbirine aşık olup evlenmiş iki çocuklu bir çifttir. Anton bir partide tanıştığı Rose ile karşı koyulamayan bir aşkın içine girer. Karısının Anton'un artık olmayacağını kabul etmesi, adamın da aslında içinin pek rahat olmaması ve diğer kadın derken yine yüreğimize öküzlerin oturduğu bir film ortaya çıkıyor. Filmde anlatılmak istenen insanın bir ruh eşinin bir de ruh ikizinin olduğu. Herkese ruh eşi dileyerek bu videomuzu bitiriyorum.